Koronavirüs fırsatçılarının önüne geçmek için ücretsiz maske dağıtımının ardından salgınla mücadelede normalleşme takviminin açıklanmasıyla ücretli satış başladı. İlk olarak İstanbul'daki eczanelerde başlayan maske satış uygulaması Ankara'da da hayata geçirildi.
Maske fırsatçıları Covid on dokuz salgınını bahane ederek fiyatları artırmış, devlet de bu duruma müdahale ederek maskeleri ücretsiz olarak dağıtma kararı almıştı.
Beş adet maskeniz geçmiş olsun.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın dört Mayıs'taki kabine toplantısının ardından açıkladığı normalleşme takvimi sonrasında alınan kararlar çerçevesinde cerrahi maske satışına İstanbul'da başlanmıştı.
İstanbul'da olduğu gibi başkent Ankara'daki eczanelerde de maske satışları başladı. En fazla bir liradan satılacak olan maskeler şimdilik ellilik kutular halinde satılacak.
Eczacılar maske satışına yeniden başlanmasından ve ücretsiz maske dağıtım sürecindeki vatandaş yoğunluğunun bitecek olmasından memnun.
Kod birden gelmeye başlayınca herkes maske almaya geldi. Yani evinden çıkmayan vatandaş da maske almaya geldi. Öyle olunca eczanelerde bir yoğunluk başladı. Ee, bayağı bir yoğunluk oldu. Kuyruklar oluştu. Bazı hastalara zaten vatandaşa kod gitmiyordu. Aynı vatandaş bir gün sonra tekrar geliyor. Bugün oldu mu? Gene olmuyorsa bir sonraki gün tekrar geliyordu. Gerçekten çok yığılma oluyordu ve biz de artık yıpranmış ve çok yorulmuş durumdaydık.
Artık maske almak için kod beklemeye gerek kalmayacağını belirten Ankara Eczane Teknisyenleri Dernek Başkanı Yunus Demirci, hem vatandaşın hem de eczacıların psikolojik olarak yorulmayacağını da ekledi sözlerine.
Acil hastasından tutun e, en ufak yani başı ağrıyan hasta bile bize gelmeye devam etti. Hatta hastaneye gidemeyenler bizlere başvurdular. E, mübarek Ramazan ayındayız, oruçluyuz. Onun yorgunluğu, maskenin yorgunluğu böyle paralı ve toplu satılması bizi biraz rahatlatacak.
Maske satışında en üst rakam bir lira olarak belirlendi. Demirci bu kararında doğru olduğunu belirtti.
En üst e, rakam bir lira. bir lira olduğu için vatandaş daha kolay alabiliyor. ellili paketler halinde satılıyor şu anki e, aşamada. E, daha sonra onlu paketler de gelecek. Bir defa gelen e, vatandaş onlu veya ellili paket aldığı zaman tekrar belirli bir süre gelmeyeceği için yoğunluğu da azaltmış olacak. E, bu süreç bence güzel ilerliyor şu anda.
Maske satışı eczanelerle birlikte marketlerde de yapılabilecek. Adedi bir liranın üzerinde satılması halinde fahiş fiyat olarak değerlendirilecek.
Teşekkür ederim.